Final gecesi Emre'den bu kadar özür dileyeceğine Tuğçe'den özür dileseydin şu anda ayınızı kutluyordun kardeşim.
Bu kadar derken? Olan olaydan özür dilemişim, geçmişim.
156'ya yakın, 156 kere falan bir özür diledin.
Kaç kere özür dilemişim?
Nasıl?
Ha? Ne oldu? Özür dilemem ilginç bir şey mi?
Hayır, fazla fazla diledin yani. Bu kadar Emre'den özür dileyeceğine Tuğçe'den dileseydin ayınızı kutluyordun.
Ha? Dilemiyorum. Bilemiyorum. Ben özürümü dileyeceğimi dilemişim. Yaptığım hataların telafisi için de gerekli konuşmaları yapmışım. Bu saatten sonra kimden niye bir daha özür dileyeyim kardeşim? Ne gerek var yani?
Sen bilirsin kardeşim, neyin?
Hatayı yapmayı bildiğin kadar özür dilemeyi de bilirsen kardeşim, hayatta her şey yolunda gider. Sıkıntı yok yani.
İşte ben de diyorum ki Emre'den dilediğin kadar Tuğçe'den özür dileseydin şu anda belki finaldeydin kardeşim.
Tamam, Tuğçe benim için kapanmış bir kitap. Tekrar okumam okuduğum şeyi bir daha açıp açıp.
Ya dün geceyle aklımda bir şey daha kaldı benim ya.
Ne kaldı?
Ya sen korumayı kime verdin?
Hesap verdi. Melis'e, kardeşime verdim.
Melis'e. Sonra Seda Hanım sana dedi ki Tuğçe sana verdi. Sen hani Tuğçe'ye vermektense Melis'e vermeyi tercih ettin dedi. Ya Tuğçe beni anlayacaktır dedim.
Anlayışla karşılayacaktır dedim. Bunun alt metni ne?
Niye böyle bir açıklama <laughs> gereği dedin ki?
Açıklama gereği duymadım ki, sadece Tuğçe anlayışla karşılayacaktır dedim yani. Şundan dolayı. Şimdi bir insana sen koruma oyunu verdiğin zaman karşılığında ister istemez ufacık bir şey beklersin yani. Öyle deyip de kaçma, bunda bir şey yok bak ben sana açıklıyorum, hareketler yapma. Karşılığını beklemez misin kardeşim?
Peki ya şimdi kardeşim
Tamam, o insan da belki karşılığını beklemiştir diyerekten ben de...
ama sana başkaları da koruma verdi de onlara açıklama yapmıyorsun ki zaten. Tuğçe'ye de yapmayabilirdin demek istiyorum.
Ama Seda Hanım sorduğu sorunun üzerine ben cevap verdim. Seda Hanım başkalarını sormadı ki.
Tamam.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.